Harika şeyler yapıyorlar.
Çok güzel robotlar.
V R çok hoşuma gitti. Bu tarz teknolojinin düşünülmüş olması, burada bize sunulmuş olması çok güzel bir şey.
Allah yollarını açık etsin. Başarılar diliyoruz.
Biz her zaman genç kızlarımızın gelişim gücünü daha ileriye taşımak adına, oluşturmak istediğimiz kız kardeşlik ekosistemini güçlendirmek adına her zaman gençlerimize destek olacağız.
Bu çalışmaları çok kıymetli buluyoruz.